Evet arkadaşlar, bugün tarak tatlısı yapacağız. Tarak tatlısı için malzemelerimiz burada. Hemen ben saymaya geçeyim. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı irmik, içine koyacağımız ceviz, vanilya, kabartma tozu. Kabartma tozunun hepsini koymayacağız. 1 çay kaşığı kadarını koyacağız. 1 çimdik tuz, 1 su bardağı yoğurt ve un. Hemen hazırlama aşamasına geçelim. Evet, tarak tatlısı için yumurtamızı kabımızın içine kırıyoruz. Üzerine sıvı yağı ilave ediyoruz. Yoğurtumuz. Şöyle bir çimdik tuz. Şöyle pudra şekerimiz vardı. Az önce söyledim mi bilmiyorum. Dolu değil. Pudra şekerimiz var. Az önce unuttuk söylemeyi. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Kabartma tozumuzdan hepsini dökmeyeceğiz. Şöyle çok şişman olsun istemiyorum. Bir çay kaşığı kadarını yeterli dökeceğiz. Şimdi şöyle elimizle iyice sıvı malzemeleri karıştırıyoruz. Sıvı malzemeleri iyice karıştırdık. Koyduğumuz malzemeleri üzerine irmiği ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı irmiğimiz vardı. Ağızda dağılan harika bir şerbetli tatlı hazırlayacağız. Evet, irmiği de ilave ettik. Şimdi yavaş yavaş un ilavesine geçelim. Şöyle. Bu şekilde.
Evet, tatlımız hamuru hazır. Gördüğünüz gibi ele yapışmaz bir hamur olana kadar un ilavesini verdik. Artık un ilavesini kestik. Şimdi hazırlama aşamasına geçelim. Evet, tatlımızı hazırlamaya geçelim. Benim şöyle bir tarağım var. Bunu sadece tatlı yapmak için kullanıyorum. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde, çok fazla büyük olmasın. Çok tontik, şişman, güzel durmuyor. Şöyle koparıyoruz ve tarağımızın boyu kadar gördüğünüz gibi yerleştiriyoruz. Üzerine şöyle bir kaşık ile cevizlerden döküyoruz. Daha sonra şöyle karşılıklı ortada birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde yapıştırıyoruz kenarlarında açılmasın. Şu anda toparladık. Şimdi şöyle bakın aldık taraktan. Şöyle uçlarını bir yerde topluyoruz ve tarak tatlımız meydana gelmiş oluyor. Çok fazla büyük yapmadım. Küçük birer parça ceviz büyüklüğünde, daha da küçük hatta. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bakın şöyle güzelce yerleştirelim. Cevizden koyuyoruz. Çok fazla ceviz koymayın. Çünkü dökülür. Bu şekilde toparlıyoruz. Bakın. Güzelce yapıştığı zaman zaten yuvarlanacaktır. Şöyle iki tarafından da bir yere topluyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz.
Evet, tarak tatlılarımız hazır. Evet, tarak tatlılarımızı fırın tepsisine dizdim. Şimdi 180 derece fırında kızarana kadar pişireceğim. Pişmek için fırına götürüyorum. Evet, sıra geldi tatlının şerbetini hazırlamaya. Burada benim 3 bardak toz şekerim var. Üzerine de 2,5 bardak su dökeceğim. 2,5 bardak suyu döktüm. Şimdi ocakta kaynatacağız. Yarım da limon sıkacağım. Birkaç damla. Şerbetimizi hazırlayacağım. Evet, şerbetimiz de oldu. Gördüğünüz gibi çok fazla kaynatmanıza gerek yok şerbeti. Zaten suyunu şekerden az koyduk. Onun için çok çabuk kıvamı oldu. Bakın, çok fazla da koyu şerbet olmayacak. Bir 5 dakika kaynadığı zaman yeterli olacak. Birazcık limon suyu sıktım. Şerbetimiz hazır. Şimdi şerbet iyice soğusun. Yani ılık falan yeterli. Ilık olduğu zaman, tatlımız da ılık olduğu zaman şerbetini vereceğiz. Evet, tatlımızı kızarttık. Gördüğünüz gibi çok fazla davul gibi şişmediler. Niye? Kabartma tozunu az kullandık çünkü. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Ilınmasını bekleyeceğim. Şu anda çok sıcak. Yeni çıktı fırından. Ilık bir kıvama geldiği zaman şerbetini vereceğim.
Tatlımız soğudu. Sıra geldi şerbetini vermeye. Şerbetimiz de ılık. Şöyle tatlımızın üzerine şerbeti döküyoruz. Bu şekilde. Yavaş yavaş şerbet içecek içine. Soğuduğu zaman tamamen tatlımız hazır olmuş olacak. Evet, tatlının şerbetini verdik. Şimdi içmesini bekleyeceğiz. Daha sonra servisini yapacağız. Evet arkadaşlar, tarak tatlımız şu anda hazır. Şerbetini çekti. Çok az bir şerbeti kaldı. Şerbeti genelde yavaş yavaş çekiyor arkadaşlar. Revani gibi çok hızlı çeken bir şerbet değil. Yavaş yavaş çekiyor ama çekiyor. Umarım sizler için hazırlamış olduğum tarak tatlısı tarifini beğenmişsiniz. Evlerinizde sizler de yapabilirsiniz bu tarifi. İsterseniz orta yerlerine, boş yerlerine Hindistan cevizi, yeşil fıstık, normal ceviz koyabilirsiniz. Fındık koyabilirsiniz, badem koyabilirsiniz. Ben hiçbir şey koymadım. İçine zaten var. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Daha yeni nice nice tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.